Merhabalar. Bugün hastalarımın çoğunlukla bana sorduğu ve aslında istememize rağmen anlamakta zorlanılan ya da tam olarak ne olduğu anlaşılamayan AMH testinin ne olduğu ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. AMH testi dediğimiz zaman aslında amaçladığımız şey kadındaki yumurtalık rezervinin tespit edilmesidir ya da 3 aşağı 5 yukarı tahmin edilmesidir. AMH testi yumurtalık rezervini gösterdiği gibi aslında bir miktarda yumurtalık kalitesini de gösterir. Yani bu ne demektir? Eğer AMH rezerv testimiz düşük ise burada evet yumurtalıklarımızdaki yumurta sayısı az olduğu gibi aynı zamanda yumurtalıklardaki yumurtaların kalitesi de düşüktür. Dolayısıyla bir takım takviyeler ve destekleyici işlemlerle yumurtalık rezervini yükseltmek hem sayısını yükseltecek hem de elde ettiğimiz yumurtaların kalitesini arttırmaya faydalı olacaktır.